Hmm. Tezgah sorunsalı. Ya Mert, bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Bir gün bana şu sınav şeylerini bir verir misin? Nasıl yani? Yardım et yani. Sınavda hep kötü oluyorum bu aralar ya. Tamam, bakarım. Of, hava da ne güzel ha, şu bankta oturalım. Hoş. Keşke Ferhat'ı, Umut'u bir de Sevda'yı çağırsaydık ya. Bilmem. Aslında Ferhat'ı çağırırdık da yani basket oynamaya gitmiş o ya. Hmm, doğru söylüyorsun. Hmm. Eh, eh, eh.
Ya patron, bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Ya benim bir olay kafama takıldı.
Ne olay oğlum? Zaten kaç gündür senin sayende adam falan öldüremiyoruz ya da birisine zarar veremiyoruz. Ne olayı?
Ya şimdi ben bu altını sana versem. E bana ne kadar kalacak?
<laughs> Sana ne kadar mı kalacak? Aptal! Sana zaten para veren de kabahat. Sana para mara yok. Anladın mı? Para işini aklından sil. Şşt! Tamam mı?
Peki abi. Abi!
Ne ne? Salak! Konuşup konuşup durma.
Şurada birileri var sanki.
Ha? Aa vallahi orada birileri var.
Abi, bir çocuk bile bir kız. Ne yapalım?
Çocuk dediğim erkek çocuğu, bir de bir kız çocuğu var orada. Onları takip edelim. Belki yollarını kesip ya kaçırırız ya da öldürürüz. Bir şeyler yaparız.
Tamam abi. E, ben gideyim bence.
Gerizekalı. Nereye gidiyorsun? Biz kaç kere insan kaçırdığımızda takip ettik insanları. Öyle anda kaçırmadık.
Vallahi mı?
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Oğlum bak, benim canımı sıkma, yemin ediyorum seni. Yardımcılıktan atarım, başkasını alırım ha.
Hı. Tamam abi, sustum.
Hı. Melike biliyor musun? Ne oldu? Sinirlenme ama büyüyünce atıyorum evlenirsek sana şöyle güzel bir üstü açık bir araba. Ben de böyle sedan bir araba. Ha, sedan değil ya, hatchback. Sedanlar şimdi iş arabası gibi bir şey. Nasıl istersen. Da ya evlenemezsek? Evleniriz, niye evlenmeyelim? Bir yıl sonra, yok üç yıl sonra üniversite var. İnşallah tabii aynı üniversiteye düşeriz ikimiz de. Sonra istemalı master, sonra evlilik. Doğru. Hadi gidelim. Tamam.
Abi gidiyorlar.
Ne?
Aa vallahi gidiyorlar, billahi gidiyorlar. Hadi gidelim. Abi ne yapacağız? Yarım akıllı. Sence ne yapacağız? O iki veledi de takip edeceğiz. Nereye gidiyorlar? Nerede barınıyorlar? Hem bir bakarsın evlerini baskın yaparız belki. Anlarsın ya para mara. He. Abi sen de neymişsin be? <laughs> E ne sandın oğlum? Biz kaç kere insanların canına kastettik. Bu kılıcı bir aldın mı direkt kelle gider. <laughs> Paraya para demeyiz en azından. <laughs> Doğru söylüyorsun abi. Hadi gidelim ya. En azından kaybetmeyelim. Tamam hadi. Emin ol. Bak en azından birisini gördün mü? Ne? Abi dur. Ne? Bu Caner değil mi? Hani Esra Hanım'ın çocuğu. Ha? Heh, geliyor. Hiçbir şey olmamış gibi davran. Bu çocuk biraz sinirli çünkü. Selam olsun Caner sana. Siz ne yaptınız sanıyorsunuz? Sorması ayıp. Burada nöbetçiler gibi. Ee, biz şey yani... E, biz biraz dolaşıyorduk da. Ee, sana birkaç tane bir hediyemiz var. Onu bir sana verelim. Ya da sana bir tatmin edelim. Sonrasında bakarız. He ne dersin? Ne hediyesiymiş la bu? He, Caner ayıp ettin oğlum. Ben senin anneni tanıyorum. Senin amcanı da tanıyorum. Senin amcan biliyorsun milleti kaçırıp duruyor. Amcan da bir ara ortak olalım istersen. Olmaz. Amcam hacker. Sizin gibi böyle bıçakçıları kabul etmez. He. Versene şuna bir şeyler. Tamam abi. Ee, Caner hazır gelmişken sana şunu bir takdim edeyim kardeşim. Bak. Bu benim gözüme girdi ya ben. Siz ikiniz gerçekten aptallar doyamıyorsunuz ama bazen de aptallığınız gidiyor. Hı, bu ne? Ee, nazar boncuklu mıknatıs. Evini az. En azından her gün dua edersin en azından karşı tarafa giden nazar. Anlarsın ya. Bu ne ya? Ha, şimdi kekletecek. Evet. Bu ne be? Siz iki gerizekalı benimle alay mı ediyorsunuz? Ne alakası var ya? Caner, bunu e, o Mert denen çocuk yolladı. Hani yanında beyaz kafalı bir kız var ya. O. Siz benimle büllük mü geçiyorsunuz? A, patron ne diyor bu ya? Ben de anlamadım ki. Ben şimdi size gösteririm. Gebertirim lan! Şunlara bak ya. Resmen aptal aptal şeyler göndermişler. Bir de nazar boncuğu diyorlar. Nazar onları bir de yiyecek görecekler.
Ha, Caner resmen az daha bizi vuracaktı ya. Psikopat bir çocuk. Annesi de öyle, kendisi de öyle. Ya abi bir şey söyleyeceğim. Yani patron. Bir daha bana abi dersen kelleni alırım. Tamam mı? Sonra ne demek istiyorsun? Ya abi biz şimdi nazar boncuğu yerine saçma sapan kendimizin boyadığı abuk subuk üstünde bir artı on sekiz bir kelime koyduk ya oraya, Caner sinirlendi. Ee? Nazar değer mi bize? Yo. Tövbe dersen nazar değmez. Oğlum ben hoca mıyım bana sorun gerizekalı. Abi bir adak yapalım en azından. Günahlarımız gider. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Abi bir şey soracağım. Ne? Ee, parmağımı yanlışlıkla burnuma soktum. Bir şey olur mu? Oğlum bana niye saçma sapan sorular soruyorsun? Olmaz. Peki. Hmm. Abi. Abiniyim senin. Ne? Şey kaçarken yanlışlıkla osurdum da bir şey olur mu? Oğlum sen benim başıma bela mısın? Abuk subuk sorular sormasana. Peki abi. Hı. Abi. Abi tövbe estağfurullah. Ne var lan? Ne? Ee, oyunda ani hani jumpscare olur ya korku oyunlarında. Ee? Kalpten gider miyiz yani, bir şey olur mu? Ulan seni var ya. Kaçma lan kaçma. Hmm. Oh. Vallahi hayatımın en güzel gününü yaşattın bana. Teşekkürler. Ne demek canımın içi. Hadi ben artık içeri giriyorum. İstersen gel çay kahve içelim. Yok yok istemiyorum. Mert! Ha? Caner değil mi bu? Evet. <gasps> Elinde tabanca var. Tamam sakin. Bizi vuracak galiba. Hayırdır Caner? Yine psikopatlığını tutmuş kardeşim. Ne oldu? Yo vurmaya gelmedim. Bu tabanca zaten mermi falan kalmadı. Ee ne demek istiyorsun? Hızlı konuş. Eve gireceğim. İki tane gerizekalı senin peşinde. Dikkatli ol. Birisi mal, birisi ondan daha da mal. Nasıl ya? Yani korsan kılığına girmişler, aklısına kandırıyorlar. Annemin eski iş arkadaşlarından. Kendisi paraya para dememişler, korsan kılığına girmişler o iki gerizekalı. Nasıl senin annenin de arkadaşları mı onlar? Evet. Yani dikkatli ol. Seni peşindeler. Aman diyeyim yani. Ellerinde de kılıçlar var vallahi, bir yerinize sokarlar Allah korusun. Aman Allah korusun ya. Ne diyor bu ya? Caner. Ee, ne oldu? Sen bir git parka bakayım. Ben parkta mıyım değil miyim? Ne? E, parkta değilim o zaman. Ben buradayım. Hadi yallah kardeşim. Göstereceğim ben size. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Sevmiyorum şu çocuğu ya. Ben de. Allah bilir yani. Kesin o iki gerizekalı Caner'in familyasındandır yani. Doğru.
Hadi kendine iyi bak. Sen de. Of. Evet veliler. İlk öncelikle toplantıya başlamadan önce bazı konuşmalar yapmam gerek. Biliyorsunuz bu aralar öğrencilerin çoğunluğu sınıfta kalacak aman. Aman hocam ne yaptınız? Niye sınıfta kalsınlar? Hanımefendi çünkü siz herhalde Mert'in velisisiniz değil mi? Mert'in velisiyim ben. Ee, çünkü hiç derslere falan çalışmıyorlar. Hele sizin oğlunuz Mert'ten ben çok şikayetçiyim. Aa, hocam ne yaptınız? Aman hanımefendi. Oğlunuzun ne yaptığını bilmiyorsanız ben ne diyeyim? Esra Hanım siz hiç konuşmayın. Hele sizin oğlunuz da çok yaramaz ve geçen gördüğümde bir tane kıza böyle işte böyle elini kolunu falan şey yapıyordu. Ne? Tövbe. Ben hiç katiyen oğlumdan böyle bir şey görmedim. Siz bence yalan söylüyorsunuz Tekin Hocam. Neyse sonra bu olayla konuşuruz Esra Hanım. Şu an sırası değil. Ee, öğrencilerin derslerine sıkıca çalışmaları lazım ki zaten bu sene gerçekten sınıfta kalma var. Yani <clears throat> bir şekilde çalışmaları lazım. Aman Allah yani. Allah muhafaza, biliyorsunuz yani ne olacağını. Yani benim anlattığım olaylar bu kadar. Hmm. Hocam sizle bir konuşabilir miyim? Konuşun hanımefendi. Sizi dinliyorum. Biliyorum Mert biraz derslerde başarısız ama gerçekten çalışacak. Bana da adım adım emin. Ee, aramızda kalsın da genelde Melike ile böyle bir dolaşıp parkta falan biraz geç geliyor. Biliyorum okulda da hep geziyorlar zaten beraber. Yani oğlum dersleri çok iyi çalışacak. Bundan çok eminim. İyi. Aman hocam. Benim oğlumun neresi yaramaz Allah aşkına? Benim oğlum derslerde bir kere başarılı. Ve ayrı zamanda da ben bir kez olsun oğlumun yaramazlık veya kızlara karşı bir sapkınlığını görmedim. Görmediniz mi? Hmm. Ne demeye çalışıyorsunuz? Esra değil mi adınız? Evet. Caner'in annesiyim. Caner'i de biliyorum ne mal olduğunu. Şşt! Bir saniye Esra Hanım. Oğlumla düzgün konuşun. Lütfen. Oğlum sizin gibi böyle terbiyesizliklere adanmadı.
Bir kere söylediklerinizi deminden beri duyuyorum da. Bu öğrenciler tüccar değil, farkındaysınız. Bir şekilde yaramaz olsalar da, bir şekilde eğitime kendilerine adapte olsalar da ya da olmasalar da, olmasalar diyeyim daha doğrusu. Çünkü bu olayda öğrencilerin çalışmamaları söz konusu. Ne diyorsunuz siz ya? Benim dediğim şey şu Esra Hanım. Benim oğluma o kadar laf atıyorsunuz da gidin kendi oğlunuza bir bakın. Oğlunuzun hal tavrı nasıl? Sizin oğlunuz sürekli ama sürekli benim oğlumun kız arkadaşına sapkınlığı var. Ne? Evet. Onu da geçin. Bu öğrenciler ister haylaz olsun ister yaramaz olsunlar, ister cani olsunlar, sonuçta çocuklar. Ve sizin ben kararınıza hiç saygı duymam. Öğrencilere dayak eskiden vardı. Şimdi artık o devir kapandı. Hanımefendi, bu öğrenciler sürekli böyle yaramaz duracak halleri yok. Eşek sıpası gibi dövecek Tekin Hoca. Öyle bir şey katiyen olmaz. Hocam yapmayın öyle bir şey. Yapmam hanımefendi, ben size hak veriyorum. Ne? Ve demek istediğim de şu. Bu öğrenciler derslerine adapte olmasına, adapte olmasının olsuna fark etmez. Sonuçta öğrenciye dayak kötü bir şey. Öğrencilere bağırmak kötü bir şey. Öğrencilere hele ki hilekarlık, düzenbazlık, hatta öğrenciye karşı ani böyle kötü çıkışlar da kötü bir şey. Sonuçta öğrenciler sizin çalışanınız Tekin Hocam. Esra Hanım, bu da sizin için geçerli. Öğrenciler her zaman köle değildir. Kimisi çalışkan, kimisi çalışkan değil. Ama en azından her şeye rağmen öğrencinin kendine has bir özelliği var. Yani şunu demek istiyorum. Ne demeye çalışıyorsunuz? Şunu demeye çalışıyorum. Benim oğlum hadi yaramaz, derslerde başarılı değil. Ama siz biraz kendi oğlunuza, bir de kendi huyunuza, tavrınıza bakınız. Öyle başka bir diyeceğim bir şey yok. Saygılar Tekin Hocam. Görüşürüz hanımefendi. Hmm. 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 Size de yazıklar olsun Tekin Hocam. Benim oğluma o kadar eziyetler dediniz, eziyet ettiniz daha doğrusu toplantıda. Bunu burnunuzdan fiti fiti geçeceğim. O kolunuzu kapatacağım. Hadi Esra Hanım, görüşürüz. Görüşeceğiz. Hı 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 Allah'ım ya. Hanımefendi. Efendim Esra Hanım. Ne demeye çalışıyorsunuz? Bu iş burada bitmedi. Ben sırf oğlumun hatırına sustum. Ama sizin oğlunuzla ne mal olduğu yakında ortaya çıkar. Hanımefendi. Dediğim gibi biraz analiz yapın. Oğlunuzun nasıl bir psikopat olduğunu, sizin nasıl bir kötü kadın olduğunuzu. Oğlunuz belki sizin psikolojinizde etkilenerek kötü oldu. Nereden bileceksiniz? Ve ayrıca benim oğlum hadi haytadır, yaramazdır ama kibardır, efendidir. Hiç kin olarak düşündüğünü hiç görmüyorum. Ya da kincilik yaptığını görmüyorum. Biraz bir düşünün. Ayrıca bu konuşmalar biraz sosyetik insanlar gibi. Hı, hı, nokta. Hı, hı. Seni de, oğlunu da, kocanı da, oğlunun kız arkadaşını da öldürmezsem bana da Esra demesinler. Ay, of.
Aa, patron bir şey soracağım.
Ne var yarım akıllı? Ya biz buraya kadar geldik de patron, yani bu okul. Ne bu okul? Aptal. Yani hocalar bizi kabul eder mi ya? Biraz değişik hissettim. Lan yarım akıllı. Buraya zaten hocayla değil. O Mert'le o kızı bulmak amacıyla. Daha doğrusu Mert'le Melike, pardon kafam gitti. Of. Ha? Esra abla değil mi bu? Ha? Nerede? Şurada patron, şurada. Evet vallahi o billahi. Hadi gidelim. Orada. Esra abla. Esra abla. Neyse abla. Bağcılar. Esra abla. Ah gitti ya. Ya bu kadın biraz değişik patroya. Evet. Araba! Patron. Ah, Allah'ım. Çok feci iş yaptı. Ah. Eyvallah Selçuk abi. O iki gerizekalının haddini bildirdik. Şey değil yeğenim. Hadi anana selam söyle. Eyvallah.
Anne. Hanımefendi para. Defol git. Ne paraymış be. Defol. Hayırdır yine ne bu sinir stres? Puh. Yazıklar olsun sana verdiğim emeğe. Ne emeği ya, ne emeği? Altı yıl önce Amerika'ya gittim, beni tek başıma bir başıma bıraktın. Küçükken de babamı öldürdün. Ben babanı öldürmedim. Öldürdün anne. Gözümün önünde psikopatça öldürdün. Şimdi anlatmayayım istersen ayrıntıları. Ne oldu? Ne bu sinir? Yine ne oldu? Birileri, arkadaşları mı sinirlendirdi seni? Arkadaşları ya. Ne arkadaşları? Gitmeyin doğru düzgün zaten. E ne? Benim hocamla mı kavga ettin? Aferin. Akılsızsın ama bir yandan da akıllın var. Ne oldu? Neye sinirlisin? Senin bu hocan çok psikolojimi sinir etti. Bir an önce bir şikayet etsem tık okuldan atıldı. Oğlum ben amcanla konuşacağım. Bu Mert'in kız arkadaşını sana ayarlatacağım. Ne? Hmm.